Selamlar dostlar, yeni bir PUBG Mobile config videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 120 FPS TDM config nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Tabi bu 120 FPS dediğim 120 FPS'i destekleyecek cihazlarda oluyor. Desteklemezse sizin 90 FPS olur. <clears throat> Destekleyen de 120, desteklemeyen de 90 FPS olarak geçiyor bu config. Config güzel bir config. TDM'de de klasikte de geçerli. Bu arada size şöyle bir şey diyorum. Bu videodan sonraki gelecek video olan Mediafire olarak size atacağım. Yani Config Mobile'den yapmayacağım. O yüzden yorum kısmına hangi config istediğinizi yazabilirsiniz. Ben de yorumlar kısmına size seçenek sunarım. Onlardan birini seçip isteyebilirsiniz. Diğer video direkt Mediafire olarak gelecektir. Açıklama kısmında da bu arada Discord adresim var. Oradan da gelip sıkıntınız olursa falan yardım isteyebilirsiniz. Arada sırada Mediafire'da verebilirim oradan. Evet, lafı daha fazla uzatmadan config'in yapılışına geçelim. Açıklama kısmında config mobile linkimiz var. Buna bir kere tıklıyoruz. Web üzerinden devam ediyoruz. Bu arada benim linkimden yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha güncel, daha iyi olduğu için hem de bana destek olmuş olursunuz. Burada gördüğünüz gibi Washer 120 FPS TDM config var. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz. Config ID kısmına 1000 yazarak da ulaşabilirsiniz. Burada bizi bir sosyal medya görevi bekliyor. Hemen bunu yapıyoruz. Gelen kanala abone oluyoruz. Bildirimleri tümü yapıyoruz. Son videoyu beğeniyoruz. <clears throat> Sonra tekrar videodan config linkine gidiyoruz. Web üzerinden devam et. Washer config. İkinci sosyal medya görevi diyoruz. Bu benim ikinci kanalım zaten. Buna da abone oluyoruz. Bildirimleri tümü yapıyoruz. Sonra yine açıklama kısmından config mobile adresimize gidiyoruz. Veya direkt config mobile'a da gidebilirsiniz. Aşağı doğru iniyoruz. Burada bize görev bekliyor. Reklam doğrulaması bildiğiniz gibi kaldırıldı. Yani görevlerde artık reklamla falan uğraşmayacaksınız. Daha basit oldu. Birinci görevi başlat diyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz. Burada 15 saniye yukarı aşağı geziniyoruz. 15 saniye gezindikten sonra herhangi bir burada bir yazıya tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada bir yorum yazmak için buraya tıklayın var. Buna bir kere tıklıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz.
Yani herhangi bir yorum yapıyoruz. Sallayın şöyle. İnternet sitesi falan. Yorum gönder diyoruz. Geri geliyoruz. Config Mobile'a. Birinci görevi kontrol et diyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı. Hemen ikinci göreve gidiyoruz. Sayfa yenilensin. Görev 2, görevi başlat diyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz. Burada da 15 saniye böyle yukarı aşağı geziniyoruz. Burada da 15 saniye yukarı aşağı gezindikten sonra herhangi bir yine yazıya tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz yine. Bir yorum yazmak için tıklayın. Tekrar aşağı iniyoruz. Yine sallıyoruz yorumu. Şöyle sallayın. Yorum gönder. Tekrar Config Mobile'a dönüyoruz. Kontrol et diyoruz görev 2'yi. Görev başarılı ok. Sayfanın yenilenmesini bekliyoruz. Tekrar görev 3'e gidiyoruz bu sefer. Görevi başlat. En üstteki link. 15 saniye yine yukarı aşağı geziyoruz. Burada da 15 saniye gezdikten sonra yine aynı şekilde bir yazıya tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bir yorum yazmak için buraya tıklayın. Aşağı iniyoruz. Yorum yazıyoruz. İnternet sitesi de sallıyoruz. Yorum gönder diyoruz. Ve Config Mobile'a geri dönüyoruz. Kontrol et diyoruz. Ve gördüğünüz gibi görev başarılı. Gördüğünüz gibi config dosyasını indir geliyor burada aşağıda. Bunun üstüne bir kere tıklıyorsunuz. İndirme işlemini başlatıyor. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Sonra Play Store'a ZArchiver yazıyorsunuz ve bu ZArchiver'i de indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Download diyorsunuz.
Aşağı doğru iniyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi Washer TDM zip diye bir klasör gelecek. Bir dosya gelecek. Bunun üstüne bir kere tıklayacaksınız ve buraya çıkart diyeceksiniz. Buraya çıkart dedikten sonra aynı şekilde bir klasör oluşacak. Şöyle gördüğünüz gibi Washer TDM diye bunun üstüne bir kere tıklayacaksınız. Buradaki files'ın üstüne basılı tutacaksınız ve kopyala diyeceksiniz. İki kere geri geleceksiniz. Android Data Tencent'i bulacaksınız. Burada Cache ve Flash'i gördüğünüz yerde sağ altta yeşil yuvarlak kutucuğa tıklayacaksınız. Tüm dosyalar uygula diyeceksiniz ve değiştir diyeceksiniz. Config'imiz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten güzel. Benim de en beğendiğim bir config. Söylediğim gibi hangi config'i istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben size seçenek sunacağım yorumlarda. Config'imiz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda daha görüşmek üzere.